Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan'la görüşme sonrası dünya devi duyurdu. Türkiye'ye iki milyar dolarlık yatırım. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dünyanın önde gelen şirketlerinden Alibaba Group'un Türkiye'ye yönelik kapsamlı yatırım planlarını öğrenmekten mutluluk duyduğunu söyledi. Türkiye'ye duydukları güven neticesinde bugüne kadar Trendyol aracılığıyla Türkiye'ye bir nokta dört milyar dolarlık yatırım yaptıklarını anlatan Alibaba Grup Başkanı Michael Evans, Trendyol'un uluslararası büyüme stratejisini desteklediklerini aktardı. Trendyol'un da sponsorları arasında yer alması dolayısıyla Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'i de yakından takip ettiğini dile getiren Evans, bu organizasyonu Türkiye'nin dünya arenasında söz sahibi bir teknoloji oyuncusu olduğunun ispatı olarak gördüğünü belirtti. Aynı zamanda altın madalya sahibi bir olimpiyat sporcusu olan Evans, Türkiye A Milli Kadın Futbol Takımı'nın dünya çapındaki başarılarını da yakından takip ettiğini belirterek, Trendyol'un spora ve sporculara verdiği destekten de son derece memnun olduklarını dile getirdi. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.